Kişisel YouTube kanalında ekonomiye dair yaptığı açıklamalarla dikkat çeken ünlü ekonomist Meriç Köyatası'nın yine ekonomi gündemine dair dikkat çeken tespitlerde bulundu. Köyatası'nın, "Enflasyonda son 24 yılın rekoru" başlıklı videosunda, Ağustos'ta kur korumalı mevduat, KKM, için 85 ila 90 milyar TL ödenecek. Enflasyon rekor üstüne rekor tazeliyor. Bu şartlarda doların kısa vadede ulaşacağı yer neresi olabilir? TÜİK'e göre bile en az 19.61, TÜİK üretici fiyatlarına göre 22 TL 8 kuruş, ENAG'a göre 24 TL, bana göre ise 22 lira. Faiz inadının edeli ağır oldu, dedi. Kur korumalı mevduatta Ağustos ayında vadesi gelecek ödemeler ve çıldıracak enflasyon nedeniyle, aylar önceden Ağustos için dolar için 21 ila 22 teralitre tahmininde bulunan ekonomist Meriç Köyatası, son enflasyon verileri üzerine iddiasını yeniledi. Köyatası, TÜİK'in enflasyon bile doların 19.60 olması gerektiğini gösteriyor. ENA gruba göre ise olması gereken seviye 24 TL. Benim Ağustos sonu için 21 ila 22 teralitrelik tahminim, bu enflasyon verisi ile daha da güçlendi, diye konuştu. Fed faiz artırınca, dolar ana vatanına dönüyor. Bunun da özellikle gelişmekte olan ülke ekonomileri ve özellikle de kripto piyasasında olumsuz etkileri artarak devam edecek. Dolar 1928 yılında da anavatanına dönmüştü. Bir yıl sonra 1929 Büyük Dünya Buhranı patlak verdi, dedi. Meriç Köyatası'nın Fed bilançosundan geleceği okuyoruz başlıklı videosunda anlattıkları özetle şöyle, bir yıla yakın bir süredir Türkiye'de Fed faiz artıracak dolar artacak diye hemen herkes görüş belirtiyor. Evet, Fed'in tavrı, Türk ekonomisinin tüm makro göstergeleri doların yönünü yukarı gösteriyor. Buna rağmen, hala acaba dolar ne olur, kriptolar ne olur diye sorular geliyor. Bu sorularda da günlük spekülatif dalgalanmaların etkisi var elbette. Aynı doğrultuda devam eden, aylık olarak güncellenen veriler nedeniyle yeni yorumlar yapıyoruz. Esasında olan bitenlerin temel nedenlerini, hem iktisat tarihi penceresinden hem de Amerikan Merkez Bankası Fed bilançosu üzerinden değerlendirirsek çok daha sağlıklı tahminler yapabiliriz. O nedenle 2008 mortgage krizinden başlayıp 2,5 yıl önce ortaya çıkan Covid krizi dahil Fed'in bilançosuna ve dünya ekonomisindeki gelişmelere bakmakta fayda var. Dolar, Fed'in faiz artırımı ile ana vatanına dönüyor. Bunun ne gibi sonuçları olacak? 1928 yılında da dolar anavatanına dönmüştü ve 1929 büyük buhran tüm dünyayı etkisi altına almıştı. Acaba aynı şey olabilir mi? Tabii bir de meşhur kriptolar var, çoğu kişi bunlara kripto para diye bakıyor ve gelecekte doların yerini alacak diye düşünüyor.
Bu gerçekten böyle mi? Gazeteler, televizyonlar ve birçok YouTube ekonomi kanalında en büyük reklam verenin kriptocular olduğunu hatırlarsak, bu konuda gerçekçi bir değerlendirmeye rastlamak zorlaşır. Kriptolar para falan değil. Kriptolar çok yüksek spekülatif özellikleri olan finansal enstrümanlar. Milyarlarca dolarlık oyuncuların yer aldığı bu piyasada küçüklerin para kazanması sadece tesadüflere bağlı. Ve dolar da 3. Dünya Savaşı çıkmadan, ABD'de bu savaştan ağır yenilgi almadan, "EHH benim zamanım geçti," deyip tahtını kripto dünyasına kolay kolay bırakmaz. ABD'nin önümüzdeki dönemde özellikle Fed bilanço küçültürken kripto piyasasını epey karıştıracağını da söylemek lazım. Teknolojik gelişmelere bağlı olarak önce devletlerin yapısı değişecek, dünyanın düzeni değişecek, yapay zeka insanların ve kamu yönetimlerinin yerini alacak, ancak o zaman kriptolar doların yerine geçebilir. Bunun için de daha çok erken ve kripto piyasası küçük oyuncular için çoğunlukla hüsran olur. Ve elbette Fed bir taraftan faiz artırır, diğer taraftan varlık alımlarını azaltırken bundan en çok etkilenecek olanlar başta Türkiye olmak üzere gelişmekte olan ülkeler. Türkiye'yi çok daha zor günler bekliyor.